Evet. Geçen hafta yaptığımız şeyde karakterleri e, basitçe bir şekilde hareket ettirmeyi öğrenmiştik. Bu hafta e, biraz daha e, karmaşık bir şey yapacağız. Biraz daha ileri seviye bir şey. Yürüme efekti koymayı deneyeceğiz. Geçen hafta yaptığımızda yürüyorlardı ama yürümedikleri çok belli oluyordu. Bu hafta biraz daha onları daha akıcı bir şekilde hareket ettirmeye çalışacağız. Önce başlangıçta yapacağımız şeyler bir kukla ve arka plan belirlemek. Şu arka plandan mesela bir orman seçelim. Bu şekilde. Burada da kedi yerine e, mevcut kuklaların bazıları e, özel olarak yürüyebilenlerden. Mesela şu ayının farklı e, kostümleri diyelim var.
Evet.
Ve bu kostümler onun e, yürüyor gibi görünmesini sağlıyor. Burada başlangıçta ne yapacağımızı hatırlayan var mı? Nasıl başladığımızı?
Yavaş konumunun konumuna
Ee, on, Ee, on,
konuma git diye belirleyeceğiz.
Ne yapayım?
ondan da önce bir şey vardı. Ondan da önce bir şey vardı.
Ha pardon, bayrak.
Evet, evet. Evet.
Önce bayrak. Önce bayrak.
Bayrak.
Şurada şu bayrağa tıklandığında kodunu
Bayrak.
Şurada bayrağa tıklandığında kodunu eklememiz gerekiyor.
eklememiz gerekiyor. Orhan ses, ses sorunu yine var.
Nasıl?
Orhan ses ses sorunu yine var.
Hı, tamam.
Burada şu yeşil bayrağa tıklandığında diye başlamamız gerekiyor. Ee, ona yapmadığımız sürece hiçbir şekilde kod başlamaz. Burada buna bastığımızda e, ne yapmasını istiyoruz? Bunun kendi farklı kostümleri arasında geçiş yapmasını istiyoruz. Bunun için şuradan önce bir sürekli tekrarla komutunu alabiliriz mesela. Burada şey yaparak bakalım. Burada şöyle bir kılığına geç diye bir komut var. Bu e, karakterin burada A'dan H'ye kadar bir sürü farklı şey varmış. Kostümü. Bunların hepsi yürümenin farklı bir aşaması ve bunlar ard arda geldiklerinde aynı bir çizgi filmde olduğu gibi ayıyı yürüyor gibi gösterecekler. Şimdi burada şu şekilde yapabiliriz. Buraya bir tane bekleme kodu koyarız mesela. Ve bundan çok fazla koymamız gerekir o zaman. Bu koda geçer, bekler. Bu koda geçer, bekler. Bunu bütün bu şeyler için yapmamız gerekir. Yani A'dan H'ye hepsi için şu sürekli tekrarlı komutunu uzatmamız gerekir. Bunu yapabiliriz ama çok uzun sürer bu ve bunu yapmaya şu anda gerek yok. Bu kadar fazla kostümü olan bir karakter için bunu atabiliriz.
Burada yapacağımız şeylerden en kolayı şu sonraki kostüm komutu. Bu kostüm direkt burada ayrıntılı bir şekilde belirtmeden, e, sırada ne varsa ona geçmesini sağlıyor. Bu şekilde daha küçük ve basit bir kodla aynı işi yaptırabileceğiz buna. Bunda, e, şuraya sonraki kostüm deyip şunu yaptığımızda deneyelim mesela. Gördüğünüz gibi yürüyor gibi. Bunu biraz daha geliştirebiliriz. Şu şekilde önce hareketten başlangıçta şu konuma gelmesini sağlarız. Mesela çünkü birazdan bunu gerçekten hareket ettireceğiz. Hareket ettirirken yürüyormuş gibi görünmesini sağlayacağımız için böyle. Bunu biraz daha mesela küçük yapabiliriz. Burada büyüklüğü yüz. Burada
Hı hı.
bunun büyüklüğü yüz iken bunu mesela şöyle bir yetmiş beş yapabiliriz. Biraz daha dengeli olur. Burada gördüğünüz gibi yönü bozuldu. Bunu şuradan hemen doksan yönüne dön diyerek düzeltebiliriz. Başlangıçta onu yatay bir pozisyona getirir. Daha sonra bu başlangıçtaki ayarlamaları yaptıktan sonra, bu yere aldıktan ve yönünü ayarladıktan sonra bu komuta geçebiliriz. Sonraki kostüm dediğimizde bu ayı sürekli yerinde sayacak. Kendi yerinde farklı kostümlere geçecek. Bunun yerine bunu gerçekten ilerletmek istiyorsak şuraya bir adım git diye bir komut var. Bu içindeki sayıyı biz belirleyebiliyoruz. Mesela bu şekilde bir deneyelim. Böyle biraz daha gerçekçi. Ve her yerinden başladığımızda aynı noktaya gelecek. Şu noktaya. Çünkü biz ona buraya gitmesini söyledik. Burada mesela on adım gittikten sonra çok hızlı gelebilir bu. Buraya bir bekleme komutu verebiliriz. Mesela bir saniye verdiğimizde çok yavaş oluyor. Bu bir saniye yerine mesela sıfır nokta beş saniye dersek daha hızlı oluyor ama yine kötü. sıfır nokta beş yerine sıfır nokta iki dersek biraz daha hızlı oluyor mesela. Burada bu şeyi yapmak için kullanacağımız en basit yöntem şu anda bu. Bunu daha ileri seviyelerini de yapacağız ama şu anda bu bizim için yeterli. Gördüğünüz gibi bir karakteri bu şekilde hareket ettirebiliyor. Burada on adım git dediğimizde sağa doğru gidiyor sürekli devamlı olarak. Bu onu on yerine önüne bir tane eksi atıp eksi on yaparsak da sola doğru gider. Burada şu anda yukarı ve aşağı gitme gibi bir seçeneğimiz yok. Bunu yapmak için hareket kısmında Şöyle bir seçenek var. Yönelme seçeneği. Burada şu anda fare imleci var sadece. Çünkü ortamdaki tek kukla kendisi. Birazdan yapacağımız başka bir şey de başka cisimlere doğru da yönelebilecek. Burada fare imlecine doğru yönelecek. Bu şekilde yaptığımızda bakın hareket ediyor. Kendi etrafında dönüyor. Ama bizim istediğimiz gibi hareket etmiyor. Çünkü bir adım gitme komutu vermedik.
Bozuldu mu?
Burada yöneldikten sonra mesela on adım bu şekilde gidersek, şu şekilde gördüğünüz gibi şu an faremi görebiliyor musunuz?
Evet.
Gördüğünüz gibi bu şekilde şu an benim faremi takip ediyor. Bu Rüzgar'ın az önce yaptığı şeyde bunu kullanmıştın değil mi Rüzgar? Fareyi takip ediyordu.
Evet. Hı hı.
Evet.
Bir karakteri, bir kuklayı hareket ettirmenin bizim kullanacağımız yöntemi bu. Ee, şimdi hazır mısınız sizinle bir şey yapmaya?
Hazırız.
Hazırız.
Tamam.
Hazırız.
Şimdi bütün bunu tamamen atıyorum. Şimdi sıfırdan ne yapmamız gerekiyor bunu yapmak için? O ayıyı hareket ettirmek için.
İlk önce olaylar kısmına gitmemiz gerekiyor.
Evet, gittik.
Oradan birinci e, bayrağa tıklandığında
Evet, yaptık onu da, doğru.
seçmemiz gerekiyor.
Ondan sonra harekete gitmemiz lazım.
Hı hı. Gittik.
Hareketten eee, en üstten beşinciyi koymamız lazım.
Evet, buradaki e, konum doğru mu peki?
Değil. Ha, doğru.
Doğru. Bundan sonra ne yapacağız? Ayının başlangıç yerini yaptık.
Ondan sonra doksan, doksan yönüne dön, doksan yönüne dön.
Hı.
Ne tıklayacağız?
Evet. Burada yönünü de ayarlayacağız. Şu şekilde bastığımızda yatay olacak. Evet, buraya kadar doğru.
Kontrol kısmına gideceğiz.
Evet.
Oradan sürekli tekrarlara tıklayacağız.
Hı hı.
Harekete gideceğiz.
Evet.
Buradan fare imleci ne doğru yönelt var alt kısımda.
Evet.
Onu koyacağız.
Bakın burada fare imlecine git diye bir komut da var. Bunu da karıştırmamak gerekiyor. Buna bastığımızda anında o noktaya gidecek. Burada oraya doğru yönelecek. Yönünü değiştirmeye çalışıyoruz biz. Evet.
Ondan sonra yukarıdaki on adım gide tıklayacağız iyice.
Hı hı. Evet.
Görünümden görünümden sonraki kostüme tıklayacağız.
Evet. Bu kadar mı?
Evet.
Ekleme yap- yapacak olan biri var mı? Yok gibi. Şu şekilde bir deneyelim mesela.
Yani yok.
Denediğimizde şu an sorun yok gibi, değil mi?
Evet.
Bunu siz de şeyden sonra kendiniz deneyebilirsiniz. Bilgisayarınızda bu programı biliyorsunuz indirmek ücretsiz.
Ha, tamam, şimdi hatırladım.
Evet.
Galiba kontrolden de.
Evet.
Oradan en üstteki bir saniye bekleyip yapacağız.
Hı.
Koyacağız.
Peki bu sayıyı değiştirmem gerekiyor mu? Bir saniyeye.
E, sıfır nokta iki yapacağız.
Tamam.
Şimdi oldu.
Şu an daha mı iyi mesela az öncekine göre?
Evet.
Şu sayıyı düşürürsek ne olur? Bu sıfır nokta iki belli bir sayı değil. Bunu kendimiz değiştirebiliriz. Şu şekilde düşürdüğümüzde daha güzel olabiliyor mesela.
Bu da
Evet. Bunu dediğim gibi siz de deneyebilirsiniz kendi evinizde. Yani kafanıza göre bunlarla oynayabilirsiniz. Şu bekleme kısmını çıkarabilirsiniz mesela. Bu şekilde daha hızlı hareket eder. Burada on adım ilerleme komutu koyduk biz. on adım yerine bunu elli adım yaparsanız çok hızlı gider.
Yirmi.
bir şey söyleyebilir
Veya bunu e, tabii tabii evet.
e, buna şöyle bir şey yapsak, puanlama ek, eklesek.
Puanlamayı daha sonraki haftalarda geçeceğiz. Şu an daha basit şeyleri yapıyoruz.
Ben bildiğim için teminki haritada puanlamayı kullanmıştım.
Evet evet. İşte şimdi dediğim gibi biraz daha basit şeylerle başlıyoruz. Onlara yine geleceğiz birazdan. Yani birazdan değil, daha sonraki haftalarda. Şu an daha sıfırdan başladığımız için genelde puanlamayla başlayamıyoruz. Bu örnekle ilgili bir sorusu olan var mı? Veya bir ekleme, bir deneme yapmamızı isteyen?
Şu an yok gibi. Şimdi bu hareket şeyini galiba anladık. Kimsenin sorusu yok. Ona göre biraz daha farklı bir şey deneyelim. Mesela haber oluşturma diye bir şey var. Onu bir deneyelim. Burada arka planı şu şekilde yıldızlar yaptım. Şuraya da bir tane dünya koyalım. Boyutunu yüzden yüz elli yapalım. Biraz büyük olsun. Burada şöyle bir şey var. Şu ana kadar yaptığımız bütün kodlarda başlangıç komutumuz olaylardaki yeşil bayrağa tıklandığındaydı bu. Şurada gördüğümüz yeşil bayrağa tıkladığımızda her şey başlıyordu. Bu aslında bir zorunluluk değil. Bunu değiştirebiliriz. Bunu atalım mesela. Ve bunun yerine buraya şöyle bir tane başka bir yeşil bayrak koyalım. Ama bu sefer e, bütün bu oyunun içine, yani tıpkı dünya gibi bir karakter olarak koyalım buraya. Burada şöyle biraz daha ileri bir şey yapacağız. Bu kuklaya tıklandığında diyeceğiz. Bu arada şu iki tane karakter var burada görüyorsunuz. Bunlar için yazdığım kodlar farklı. Bakın burada bu kod varken dünyada yok. Dolayısıyla bu kodları sadece şu yeşil bayrak için yazıyorum şu an. Şu anda bu kuklaya tıklandığında, yeşil bayrağa tıklandığında bir şey yapmasını istiyorum. Ne yapsın? Dünya hareket etsin. Yani bu tetikleme işlemini farklı bir şekilde yapalım. Bunu nasıl yapabilirim? Bu kuklaya tıklandığında on adım git. Olur mu mesela bu şekilde sizce?
Olur.
Bir hareket eden bir nesne kullandığımızda olabilir mi?
E, nasıl? Biraz açıklar mısın?
Yani böyle olmaz gibi geliyor bana. Bir tane hareket eden bir nesne koyarsak olabilir.
Hı. Yani e, dünyayı hareket ettirelim mi diyorsun?
Evet.
Tamam. Bu söylediğinde doğrusun. Şunu bir deneyelim mesela. Şu an buna bastığımda kendisi hareket ediyor bakın. Her tıkladığımda ve. Burada o yüzden bu olmadı. Bunu atmam gerekiyor. Her tıkladığımda sağ kaydı. Yeri bozuldu. O yüzden bunu şöyle bir ortaya alıp önce konumunu bir belli etmek gerekiyor ki her zaman aynı yerden başlasın. Şimdi burada bayrağa bastığımda bunu hareket ettirmek istiyorum dünyayı. Yani birbirinden farklı iki şeyi, iki karakteri hareket ettirmek istiyorum. Birbirine bağlamak. Bunun için haber salma diye bir şeyimiz var. Bu kuklaya tıklandığında, yeşil bayrağa tıklandığında hem bu konuma git hem de şurada olaylardan şöyle bir haber sal diye bir komutumuz var. Burada yeni haber diyeceğiz. Haber ne olsun? Hareket et olsun mesela, basit bir şey. Şimdi bu kuklaya tıkladığımda ben bu haberi salacak ama bunu bir kelime olarak söylemeyecek bana. Yani ben bu haberi saldığını görmeyeceğim. Bütün bu kodun arkasında bu olay olacak.
Ve bu haberi saldığında bütün bu karakterler o habere erişebilecek. Şimdi bu haberi kullanacağım. Dünyaya geçiyorum. Burası tamamen temiz. Hiçbir şey yok şu an. Burada yeşil bayrağı tıklandığında demeyeceğim bu sefer. Bu sefer bir haber aldığımda, yeşil bayrağı tıklandığında bir haber yayınlanacak. O haberi aldığımda, yani burada hareket et haberini aldığımda diyeceğim. Yeşil bayrağı tıklandığı anda olacak bu. Bu haberi aldığında on adım git. Bu şekilde olur mu sizce?
Oldu.
Oldu.
Deneyelim. Yeşil bayrağı bastığımızda adım adım gidiyor.
Olur.
Ama benim istediğim tam bu değildi. Bu devamlı olarak dünya gitsin istiyorum. O zaman ne yapmam gerekir?
Ben konuşabilir miyim?
Evet.
Ee, kontrol kısmından sürekli tekrarlara basacağız.
Evet. Buraya ekleyeceğim sürekli tekrarlıyı, değil mi? Sürekli on adım git. Bu şekilde olur mu?
Odur.
Buraya bastığımda bu şekilde gidiyor. Buraya istersem şu hareketten fare imlecine doğru yönel komutu ekleyebilirim mesela. Buraya bastığımda fareye doğru hareket eder dünya. Bu haber salma meselesini anladınız mı?
Evet.
Evet.
Ee, bir sorusu olan var mı? Bir fikri olan veya bir şey konuşmak isteyen? Rabia buyur.
Aslında <clears throat> başka gezegenler yapıp mesela dünyaya tıklayıp on derece sağa dön falan veya on derece sola dön yapıp böyle gezegenlerin şeyini de yapabiliriz.
Önümüzdeki hafta mesela e, bir roketin dünyaya çarpmasını yapmaya çalışacağız. O anda e, biraz görüntülerle oynayacağız. Onun dışında dediğin şeyi de yapabiliriz. Mesela ortaya güneş koyarız, etrafına gezegenler ve bu bayrağı bastığımızda bütün gezegenler dönmeye başlar belli bir rotada. Bu şekilde yapabiliriz. Burada yapabileceğimiz şeyler e, hani tamamen aslında sizin fikrinize dayalı. Bunlar da e, hani benim bulduğum şeyler, başkası başka bir şey bulabilir. O yüzden e, şu anda hani bunu bu şekilde yapabiliyoruz. Daha sonra ilerleyen haftalarda daha gelişmişini yapabileceğiz. Şimdilik bu haftalık bu kadar. Ee, önümüzdeki hafta biraz daha ilerleyen şeylerle devam edeceğiz. Siz de benim önerim bu sırada önümüzdeki haftaya kadar kendiniz bu haber alma komutuyla ilgili veya genel olarak alıştırmalar yapabilirsiniz kendinizi geliştirmek için. Burada e, kapatıyoruz. İyi akşamlar. Hepinize görüşürüz.
Görüşürüz öğretmenim.
Bilmiyorum.